Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Undertale'ın yepyeni bir bölümüyle daha birlikteyiz. Bugün Türkiye'de ilk kez Tsunderswap'i bildiğin Türkçe oynayacağız. Cayır cayır Türkçe oynayacağız. Türkiye'de yok başka bir yerde çünkü biz çevirdik. Ellerimizle bir buçuk saatlik oyunu sen al Türkçe'ye çevir ve sun. Bu yüzden şimdi video, bir önceki videoda yapmıştım çünkü o çok iyi işe yarıyormuş. Bunu bugüne kadar bana söyleseydiniz keşke. Bu videoyu şimdi like at çünkü. Neden? Emek var. Bir de benim kanalıma aşağıdan abone olup beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Aynı zamanda biz bu oyunları canlı yayında oynuyoruz. Şurada arkadaşlarımın yazdıkları gibi Twitch T V BenFatik kanalında canlı yayındayız. Her gün akşam saat bilmiyorum on beş olur, on yedi olur, on sekiz olur. Sen takip et. Daha yeni açtık kanalı da bu arada. bin yedi yüz takipçimiz var Twitch'te. Seni de oraya bekliyorum ve şimdi hiç bekletmeden Türkçe, Türkiye'de ilk kez Tsunderswap Fangame'e geçiyorum. İyi seyirler. Bu arada oyun boyunca aşağıda Twitch chatini, bu benim ilk yayınım olduğu için Twitch'te Twitch chatini ve sağ altta takip edenlerin ismini, abone olanların ismini ve bağış yollayanların ismini göreceksiniz. Tabi olurlarsa. Oyuna başla. Hala sesi çok. Bu oyun Türkçe şu an. Ayarlara bakalım bir. Bildiğin cayır cayır Türkçe. Güzel. Bu oyunu kimse daha Türkçe oynamadı burada. Ben boşuna hep uğraşıyordum ya. Neyse oldu. Böyle yapalım. Oyun kumandası. Geç. Ayarlar. Oyun kumandası mı? Bir saniye. Undertale'ı PlayStation koluyla oynadım. Bu çocuk on milyon olmasın. <laughs> Çok iyi. E bununla oynayacağım şu an. Adım Fatik. Çok iyi. Ay çok hayatımda ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Fatik ya da emin misin? Tabii ki bu senin is- Evet eminim ya. Fatik ya. O aa bildiğin Gamepad'le oynuyorum şu an. <laughs> Analogla şu an aa bayağı iyiymiş. Yani sanki P E S oynuyor gibiyim. Türkçe mi bakalım harbiden? Kartondan yapılmış bir el yapımı bilgi standı. Acaba içinden... Selam. B N T mi? <laughs> B N T mi mi? Temshop'a hoş geldin. O bir tatlı insana mı? Küve küve. Tem tatlı insanları sever. Tanıştık mı be? B N T mi? Uvu? Uvu? Temshop'ta birçok ürün vıra. Kavliteli ürün. Güzle. <laughs> Aa bunu nasıl çevirir? Çok iyi yapmışlar. Ve senin için yer altındaki en iyi ürünlere. Senin için. Evet. Pran yok mu? Sıcı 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 sıkıntı yok. Temi farklı ödeme alabilmekte mi? Temi ne yapıyorsun kardeşim? Bu önemli değil. Temin öğretme vakti.
Uuu. Abi gamepad'le nasıl peki şey yapacağım? Savaşçı. Ha böyle. Peki. Ruhun varoluşunun simgesidir. O ruh değerli. Fakat bunun yüzünden canavarlar ruhunu almaya çalışacak ve bu iyi değil. Ruhunu ok tuşları, D-pad ya da joystick. Evet. Elimde. Ve ataklardan kaçmalısın. Meriç Kandemir abone olmuş ve ataklardan kaçmalısın. O, o, olamaz. Atağım geliyor. İnsna, atağıma dikkat et. Oğlum oyun Türkçe lan, ne alaka? Biz çevirdik çünkü. Bu arada oyunun Türkçe olması çok iyi. Gamepad'le oynanması çok iyi. Bildiğin FIFA oynuyor, P E S oynuyor gibi Undertale oynuyorum şu an. Ve bu harbiden bayağı iyi. Bu yüzden bu oyunu bizim ekip Türkçe'ye çevirdi. Like'ını esirgeme kanki. Fakat ders bitmedi. Eğer link de isterseniz bir, bir like sayısına göre linki de sonra yoruma bırakabiliriz, bilmiyorum. Ya da Discord'da. Derse devam. Peki o senin Sven. Sven ne demekse? Aa, bu oyunu öğretiyor ama ya. Bunları biliyoruz kanka. Çiko fazla istiyormuş falan, tamam. Peki insan. Ders bedeli olarak bana sevgi vere. Al. Be. Şimdi yapacak. Be. Hadi ama o kadar da kötü. O kadar da şaşırmış görünme. Ne olacağını düşünmüştün? Sen burada böyle bir ruh ile dururken burada oturup hiçbir şey yapmamamı mı bekliyordun? Uzun zamandır birine sahip olmadığım halde. Eğer cevabın evet olduğunu düşünüyorsan özür dilerim ama tamamen hatalısın. Ve lütfen bana bir ricada bulun ve... Bana... Bu Flowey mi? Bana ruhunu teslim et. Wow. Bu kim ya? Aa, orada Asgore? O. Bu o. Sıcı sıcı. Nasıl da bir oyun bozan ya. Bu kadar eğlendikten sonra buraya dalmak. Sanırım Tem'in gitmesi gerek. Şu an için görüşürüz. <laughs> Yeter, bu okuma Türkçem bozuldu ya. Aa, Asgore'un tipe bak. Emekli olup Yalova'ya yerleşmiş. Ah ben. Ah, sen bir insansın. Senin türünden birini uzun zamandır görmedim. Ve sen ne kadar da gençsin. C- c- canın acıdı mı çocuk?
Daha erken gelmediğim için özür dilerim ve hazırlanmadığım için de. Belki de çiçeklerin üstüne bir minder koymalıydım. Ama sanırım etrafta pek yok. Merhaba, benim adım Asgore. Buraya çiçekler... Ya bir şey... Bu oyun baştan mı anlatıyor bize ya? Ya ben farklı bir şey istiyorum ya. Bana antik koridorda rehberlik... Yürüyebiliyor musun? Evet. Aa, güzel, benimle gel. Yürüyorum, hem de analogla yürüyorum. Harabe eve hoş geldin. Canavar ırkının eski başkenti. Burada hala çözülmeyi bekleyen bulmacalar var. Aslında neden sana göstermiyorumdur? Neden sana göstermiyorumdur mu? Buna alışması biraz zor olacak. Bir dağın altında canavarlarla dolu yeni bir dünya. Fakat her şeye rağmen harabe evin heybetli duvarları içimi azimle dolduruyor. Canım tamamen doldu. Kaydet. Bu çok komik. Bazen harabe evin ne kadar büyük olduğunu unutuyorum. Sanırım bu yaşlılığım ile alakalı. Peki, artık buradasın. Neden ilerlemek için bulmacaları çözmen gerektiğini düşünebilirsin. Savaştan sonra insan saldırılarını önlemek için bazı bulmacalar yerleştirdik. Ama sonra bulmacalar amaçlarını günlük hayatımızın bir parçası oldular. Bugünlerde ilerlemek için bulmacaları çözmek bir gelenek haline geldi her neyse. Hadi bir deneme yapalım. He, bulmaca çözeceğiz he. Olmadı. Ho, maalesef doğru cevap o değildi. Dur sana göstereyim. Alıp onu Totom'a. Sanırım bu bulmaca senin için şaşırtıcı. Ya aynen kanka. Tabelaları okuyacağım kanka. Evet kanka. Sonraki odaya devam edelim bence de. Uzun zaman sonra bir e, Undertale Fan Game'inde bu kadar heyecanlıyım. Bu kadar hoş geliyor çünkü güzel ve Türkçe. Daha kolay bir şey yapacağız. Bu bulmacayı tamamlamak için iki tane labirenti tamamlaman lazım. Sadece doğru şalterleri çevir. Yanlış şalteri çevirmek bir cezaya sebep olacaktır. Kes. Hayat her zaman talimatları uygulamak kadar basit değildir. Bir şeylere karar vermeli ve yolumuzu seçmeliyiz. Eğer kaybolursan içindeki sesi dinle ve tabii ki de ikinci seçenekleri denemekten korkma. Burada bir yerde bir şey vardır kesin o zaman. Yokmuş.
Ezvin.
Ohoho, hayır insan. Üzgünüm ama o şalteri çekmemen lazım. Ceza ile yüzleşmelisin. Ceza geliyormuş Türkçe ya. Mama mama mama. Bütün canlıların bir gün yüzleşmesi gereken zaman cezası. Şimdi doğru şalteri çevir.
Oley.
Muhteşem iş. Burada bulmacaların nasıl çalıştığına dair az çok bir fikrim var. Ne yazık ki ileride daha zor bulmacalar var. Sonraki odada açıklayacağım. Okey. Aa, işte böyle. Bu kapı çok eski bir eğitim odasına gidiyor. Yer altındaki, yer altındaki, yer altındaki bir insan olarak canavarlar sana saldırabilir. Fakat aklına yanlış şeyler gelmesin. Bazı canavarlar hala insanlığa çok sinirli. Öyle ya da böyle kendini nasıl savunacağını öğrenmelisin. Bir ders almak ister misin çocuk? Evet, gel o zaman. Tamam. Bir canavar sana saldırdığında bir... Tamam. Aa, bunda kötü son ve iyi son falan da mı var? Acaba? Belki varsa yapalım bunu. Kötü, kötü mü yapalım? Kötü yapalım. Rakibine merhamet gösterebil... Hayır. Tamam, bunları biliyorum. İşimi fight ile halledeceğim. Tak. Oha, bu ne, canı gitmedi. Rakibine vurmaya hazırlanırken doğru zamanda. Kes. Kes. Fight. Barışçıl yol yok bizde. Biz tokatçıyız. Hazırlan ve vur. Böylece rakibinin canı çok yanmaz. Tokatçıyım ben ya, rahat. Evet, aynen öyle. Sert bir vuruş indirdiğinde sonrasında daha yumuşak vurmalısın. Kes. Kes pişik askor. Çok iyi. Zayıf saldırılar korkutmak... Aynen. Kimseyi acıtmak istemeyiz değil mi? Manken orada duruyor. Mankenle bir gece geçirdik. Manken öldü. Peki peki hala şimdilik bu kadar. Küçük dersini beğenmiş gibisin. Gitmeden önce mankene görüşürüz mü? Öldürdüm mankeni ya. Manken hiçbir şey yapmıyor. Aa! Hadi lan bağışlayayım. Hadi iyi sona çevirdim bir anda. Başardım. Başardım. Başar.
Dummy. Aman Allah'ım, senin sorunun ne? Sadece burada durup hiçbir şey yapmadın. Ve berbat. Sensin berbat. Bağışladım ya seni. Zayıf ve güçsüz bir mankeni yenmek sadece seni salak yapar. Hayda. Hayatımda hiç bu kadar hakaret yemedim. Bu arak ben de sinirlendim şu an kanki. Ve sinirlenince ne yaptığımı biliyor musun? Çok çok korktum. Bu oyun değişik he. Bağışlıyorsun, saldırıyor sana. Aslında daha çok bıçağım var. Bu bitmedi. Bu kelimelerimi en parlak kalemimle yaz. Bu andan itibaren can düşmanın olacağım. Pekala. Bu beklenmedikti. Yine de iyi iş çıkardın. Her neyse. Savaş eğitimi için bu kadar yeter. Gitmeden önce sana bir şey vermek istiyorum. Günlük. Ana anahtar eşyalarına eklendi. Bu bir günlük. Yanında da biraz pastel boya. Bununla uygun gördüğün her şeyi not alabilirsin. Profiller, notlar ve karalamalar da olsa. Bunu çok iyi kullanacağına eminim. Bu durumda ben biraz önden gideceğim. Mola vermeyi ya da düşüncelerini kayıt etmeyi... Tamam. Sonuçta bu oda oldukça sakin. Bir çay partisi ya da piknik için oldukça iyi bir yer. Her neyse, ben yine boş boğazlık yapıyorum. Evet ya. Ne olursa olsun acele etme insan. Kullan. Vay. Oha, çok iyi. Canavarlar. Asgore, Temi, kızgın manken. Bana karşı bana karşı kini olan bir eğitim mankeni. Durum düşman. Temi, beni öldürmeye çalışan bir kedi köpek yaratığı. Asgore, harabe evde yaşayıp mutlu olmamı isteyen bir canavar. Ben Nicat Gamer. Ben Bendi otuz bire kademe bir abonelik hediye etmiş. Oha Nicat. Aybalam, öpüyorum seni. Günlük çok iyiymiş bu oyunda ya. Ohoho, şuna bakar mısın? Bu bir kase şeker. Öyleyse neden bir parça almıyorsun? Yani bunu hak ettin. Tamam, bunu da çantaya atıyoruz. Üstündeki notta diyor ki lütfen bir taneden fazla almayın.
Bir tane şeker almalı mıyım? Evet. İyi seçim. Şansına bak, bu şeker sihirli bir eşya. Eğer ruhun bir savaşta hasar alırsa yaralarını iyileştirmek için bazı eşyaları kullanabilirsin. Ya da biraz dinlenebilirsin. Bu vücudunu, beynini ve ruhunu dinlendirir. Bir tane daha alacağım. Alsam kötü son olacak, almasam iyi son olacak mı ki? Ama mankeni, mankeni öldürdük ama ya. Mankeni sinirlendirdik. Yani mankenle aramızda bir şeyler var şu an. Almadık. Aha. Rogit karşıma çıktı. Kanka vallahi bağış. Asgore her yerden çıkma kanka ya. Arkadaşımla tanışmışsın demek. Biraz sonra konuşuruz. Şu an biraz meşgulüz. Vur. Özür dilerim Asgore. Sonra gör. Ha, bu gitti hemen. Aha. He, burada Froggit'i de tanıyoruz şimdi. Bilgi yok. Boş. Şu an kötü son mu yapıyorum, iyi son mu bilmiyorum. Neyse. Şimdi harabe evi keşfetmeye devam etmeden önce biraz gezelim. Manzaranın tadını çıkarıp sohbet ederiz. Gel delikanlı. Ama ben geri dönecektim. Aa, çiçeklerin kokusunu alıyor musun? Büyük bir olay olmadığını biliyorum. Yani onlar sadece birer çiçek fakat bundan daha fazlası da var. Bu yer bizim hapishanemiz gibi görünse de, bizi parlak gökyüzünün ve cıvıldayan kuşların altına almış olsalar da, burada hayat umutla beraber yeşermeye devam ediyor. Daha güzel yarınlar için, özgürlük ve barış için, su için. Biliyor musun? Buraya gelmek bana hep geçmişi hatırlatıyor. Çiçekler ve yeryüzü hakkında düşünüyorum. Ve o genç olduğum günlerimi hatırlamaya başlıyorum. Ah, o çıkarttığım kargaşalar. Herkesin başına bela oluyorduk. Dünyayı keşfetmek, hayatın gizemlerini sorgulamak, kimsenin gidemediği yerlere gitmek. Hatırladığıma göre içimizden birisi bayağı azimliydi. Ama bunların hepsi geçmişte kaldı. Her şey sonsuza dek süremez delikanlı.
Şimdiden koridorun sonunda mıyız? Zamanın bu kadar çabuk akıp gitmesi gerçekten şaşırtıcı. Özellikle benim kadar yaşlıysan. <laughs> Hikayesi önemli oyunlarda T R Pattis T R Prime'la abone olmuş. Prime'ını yerim senin. Özellikle benim kadar yaşlıysan. Koridorun sonuna ulaştığımıza göre geldiğinden beri çok iyi işler başardın. Nedense şimdiye kadar her şey yolunda gitti. Be- be- belki o manken dışında. Oo, mankeni hatırlıyor. Ama harabe evde işlerin nasıl döndüğünü anladığına eminim. Hadi gel, evime gidelim. Telefon çalıyor. Oha, benim telefonum da çaldı. Zırr. Bu da kim acaba? Merhaba. Nasıl yardımcı... Oğlum aynı anda benim telefonum nasıl çaldı ya o oyunla beraber? Allah Allah. Ozi, şu Uluç'u çağırsana buraya. Olamaz. Bunu beklemiyordum. Çözmek için hemen geliyor. Aa, telefon geldi az sonra. Üzgünüm, bir anda bir şey oldu. Bazı getir götür işlerine bakmam lazım. Yani bir süreliğine yalnız kalacaksın. E, bu Toriel gibi davranıyor bize. Gece üçte Muffet bizi aradı, çok tehlikeli oldu. Fakat birileri bir yerde kargaşaya sebep oluyormuş. Diğer canavarlara zarar verip sinirlice ve yüksek sesle bağırıyormuş. Sana güveniyorum ama güvenliğinden endişeliyim. Aa, öyle gözüküyor ki yanımda fazladan bir cep tele- cep telefonu. Eğer bana ihtiyacın olursa aramaktan çekinme. Yakında döneceğim. Güvende kal delikanlı. Aha, müzik. Bilinmeyenlerin verdiği korku varken çiçeklerin kokusu içimi azimle dolduruyor. Kaydet. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı sakın unutmayın. Şuradan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsiniz. Şuraya da eğlenceli fun game'lerin ve animasyonların olduğu bir oynatma listesi bırakıyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve örgülü saçlarımı beğendiyseniz bir aşağı yorumlara yazın ya. Bundan böyle beş altı tane daha yaptırabilirim. Ya da hiç, ya da eski haline de çevirebilirim. Bilmiyorum. O sizin yorumlarınıza bir yazın aşağıya. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.